Dur şunu da alayım. Şunu alayım, belki nasip olacak.
Alır.
Hadi dans.
Çekirdek çok güzel, ona göre yukarıya atıp dikerseniz. Ana bu hangi çekirdek bu arada?
Kabak.
Kabak. Bunu ekersen kabak çekirdeği gelir. Kardeşim dur. Gel dur, gösterme abi. Bana yok. Herkes özledi. Ne çok. Kır şimdi. Ağzı kalandan. Söyle kosun kutlardan. Hadi aç bir şarkı yanına. Kedi bir de sokulayım. Ha, anne sonra kolları at beni.
Dur bugün ben biraz panter olayım.
Dümde ara her şey senin seninde. Senin onlara der istersen. Yak yak istersen yak beni. Seni çağırdı yanına. Sokulayım sıcağına. Seni annenin sonra. Nasıl düzde. Seni senin de. Hani onlara da istersen. Yak yak seksen yak beni. Anne ne zaman bitecek? Bitince şakayı fırlatacağım.
Bakıyoruz. Tamam.
Daha var bir dakika.
Anne.
Yavrum. Annem söyle.
Ateş dans ederken yazsa.
Aa.
Gel gel de buluşalım.
Çınar da var.
Çınar ateşin dans ettiği anda Çınar da maske takıp dans ediyordu.
Dans dans dans.
Bakın arkadaşlar, karşınızda bu. Benim yardımcım kardeşim. Kutlarda. Ama Aymen maskesi taktı da yukarı ateş püskürttü. Sana sıcağına seni onlarla sonra hazırım ben suyu dünde her şey senin seninde seni kolları ben istersen yak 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 sen beni hiçbir çağırma yanına gidip bir sokulayım sıcağına bazen anam sonra hazırım ben suyu dünde anlar senin yerinde Nereden bana ben istersen yak yak istersen sen beni.
Bitmek üzere.
Vallahi bu kişiler vallahi çok zor olabilir ama yine de <laughs> hazırız ona göre vallahi. Ya hazırız kanatlarında. Leylekleri kurtarda.
Dans.
Gelir solayım sıcağına. Ben yardım olur sonra. Hazırım nasıl yüzümde. Hazır siresi. Beni kormanlar isterse. Yak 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 yaksa beni. Sen sardı yanıma. Kelebeti solayım sıcağına. Bana varımı sonra. Yak yak var var yap seni.
Beğenmeyi unutmayın.
Yüzümde. Hazır siresi serinde. Eli kolları ver isterse. Yak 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 yaksa yak beni.
Bravo!